Borsada yapılan en büyük beş hatayı incelerken bana katılın ve bakalım sizi Nasdaq of Türkiye'ye abone olmaya ikna edebilecek miyim? Bugün hepimiz için çok önemli olan bir konu hakkında konuşacağız. Borsada yaptığımız hatalar. Özellikle Nasdaq of Turkey bağlamında beş büyük yatırım hatasını ve bunların sonuçlarını tartışacağız. Yatırımcı olarak karşılaştığımız en büyük zorluklardan biri duygularımızdır. Çoğu zaman dikkatli bir araştırma ve analizden ziyade hislerimize göre karar veririz. Duygularımız muhakeme yeteneğimizi kolayca gölgeleyebildiğinden bu durum felakete davetiye çıkarır. Ayrıca genellikle durum tespiti yapmayız ve yatırım yaptığımız şirketleri gerektiği kadar araştırmayız. Ayrıca kendi bilinçli kararlarımızı vermek yerine kalabalığı takip etme eğilimindeyiz. Bu da dikkatli ve özenli bir yatırım yapmak yerine abartılara kanmamıza yol açabilir. Ve son olarak genellikle net bir yatırım stratejimiz yoktur. Bu da her zaman belirli bir hedefe doğru çalışmadığımız anlamına gelir. Sıklıkla potansiyelini gerçekten anlamak için zaman ayırmadan yeni bir hisse senedinin heyecanına kapılıyoruz. Ayrıca genellikle somut gerçekler ve veriler yerine söylentilere ve spekülasyonlara dayanarak yatırım yaparız. Bu çok tehlikeli bir oyundur. Çünkü söylentiler hızla yanlış çıkabilir ve bizi önemli kayıplarla baş başa bırakabilir. Ve piyasa dalgalanmaya başladığında genellikle paniğe kapılır ve acele kararlar veririz. Bu da bize daha da pahalıya mal olabilir. Üçüncü hata kendi araştırmamızı ve durum tespitimizi yapmak yerine sıcak hisse senetlerinin peşine düşmektir. Bir yatırımcının başarısını önemli ölçüde etkileyebilecek en kritik hata net bir yatırım stratejisine sahip olmamaktır. Aklımızda net bir hedef olmadan sadece en iyisini umarak amaçsızca sürükleniriz. Belirli bir şey için çalışmadığımızdan bu felaket için bir reçetedir. Yakın zamanda yapılan bir araştırmaya göre net bir yatırım stratejisine sahip olan yatırımcıların hedeflerine ulaşma olasılığı önemli ölçüde daha yüksektir. Bunun nedeni belirli bir şey için çalışıyor olmaları ve bunu başarmaya daha fazla odaklanmış olmalarıdır. Net bir strateji olmadan sadece tahmin yürütür ve en iyisini umarız. Özetlemek gerekirse bize pahalıya mal olabilecek beş büyük yatırım hatasından bahsettik. Net bir yatırım stratejisine sahip olmanın, portföylerimizi çeşitlendirmenin, kendi araştırmamızı yapmanın, portföylerimizi düzenli olarak gözden geçirmenin ve ayarlamanın ve kendi duygusal önyargılarımızı dikkate almanın öneminden bahsettik. Buraya kadar gelebildiyseniz yorumlarınızı duymak isterim. Borsada yaptığınız en büyük hata neydi ve bundan nasıl kurtuldunuz?